Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran, AK Parti Ankara Milletvekili Jülide Sarıeroğlu, AK Parti İlçe Başkanı Evren Dalkıran, ilçe teşkilatı ve belediye meclis üyeleriyle birlikte ilçe merkezinde ve pazar yerinde esnaf ziyaretinde bulundu.
Kolay gelsin. İyi misiniz?
Gerçekleştirilen ziyaretlerde esnafla bir araya gelen heyet, hayırlı işler ve bol kazançlar temennilerinde bulundu. Esnafların talep ve görüşlerini dinleyen Başkan Buran, vatandaşlarla da sohbet ederek onların sorun ve beklentilerine kulak verdi.
Allah.
Ziyaretin ardından bir açıklama yapan Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran, “Ziyaretlerimiz boyunca bizleri samimiyetleriyle karşılayan esnaf ve hemşerilerime gönülden teşekkür ediyorum” ifadelerini kullandı. Başkan Buran, esnafla olan dayanışmanın ve istişarenin ilçenin gelişimi açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Allah iyilik sağlık versin. Olmaz.